TUZLA'DA DÜN GECE ÖLDÜRÜLEN AVUKAT DİLARA YILDIZ İÇİN ELAZIĞ BAROSU BAŞKANI AVUKAT MUSTAFA YENTÜR VE TÜRK HUKUK ENSTİTÜSÜ ELAZIĞ ŞUBE BAŞKANI ELAZIĞLI AVUKAT MELİH EFE BAŞSAĞLIĞI MESAJI YAYINLAYARAK SÜRECİN TAKİPÇİSİ OLACAKLARINI BELİRTTİLER.
TUZLA'DA bir restoranda yemek yiyen avukat Dilara Yıldız eski nişanlısı Oktay Dönmez tarafından silahla vurularak öldürüldü. Dönmez'in sözleşmeli uzman çavuş olduğu ve sözleşmesinin bitmesinin ardından TSK ile ilişiğinin kesildiği belirtildi. Hakkında uzaklaştırma kararı olan Dönmez'in buna rağmen 10 gün boyunca şehir dışında olan Yıldız'ın evine girerek kendisini orada beklediği öğrenildi. Elazığ Barosu Başkanı Avukat Mustafa YENTÜR ve Türk Hukuk Enstitüsü Elazığ Şube Başkanı Avukat Melih Efe mesaj yayımlayarak meslektaşlarının ailesine ve hukuk camiasına başsağlığı diledi. Elazığ Barosu Başkanı Avukat Mustafa YENTÜR mesajında, meslektaşımız Avukat Dilara Yıldız'ın kadın cinayeti sonucu öldürülmesinin derin üzüntüsü ve öfkesi içerisindeyiz. Meslektaşımızın ailesine ve hukuk camiamıza başsağlığı diliyoruz. Kadın hakları için mücadelemizi sürdüreceğimizi ve meslektaşımızı katleden zanlının en ağır cezayı alması için yasal sürecin takipçisi olacağımızı kamuoyuyla paylaşıyoruz dedi. Açılacak olan ceza davasının takipçisi olacaklarını belirten Türk Hukuk Enstitüsü Elazığ Şube Başkanı Avukat Melih Efe, katilin tasarlayarak işlediği cinayetle ilgili adalet karşısında en ağır şekilde hesap vermesini diliyoruz. Kadına karşı şiddet ve kadın cinayetlerini lanetliyor ve toplumsal cinsiyet eşitliğinin sağlanması, kadına yönelik şiddet ve kadın cinayetlerine son verilmesi için sonuna kadar mücadele edeceğimizi bir kez daha kamuoyuna duyuruyoruz ifadelerini kullandı.